Valla fiyatlar normal. Hazırlıklar başladı. Biz her sene, bugün benim yaşım 60. 50 yıldır hatırıma geliyor. Bütün vatandaşlara diyoruz ki bıçaklarınızı bir hafta 10 gün önce getirin. Daha güzel. Şimdi bu hastalıktan dolayı daha erken getirmeler lazım. Getirmiyorlar. Yarın pazar biz açığız. Pazar günleri de açığız. 2 haftadır açıyoruz. Kimse gelmiyor. Lütfen acele etsinler, getirsinler.
Şu an tam istediğimiz gibi değil ama ilerleyen zamanda daha da artar.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Uygun.
İyidir çok şükür, hamdolsun. Yani başladı 15-20 olmasına rağmen yoğunluğumuz başladı yani.
Fiyatlar biraz durumda.
İyi bıçaklarımız ortalama 20'den başlar 50-60 liraya kadar çıkar. Normal bıçaklar da 10 lira 15 lira arası 20 lira arası değişir.
Ama hayvana eziyet etmemek için.
Tabii iyi bir şey 30 lira 40 liraya çok güzel bir bıçak alınabilir.
Teşekkür.